Arkadaşlar merhaba. Bugün Birmingham'ın çarşı pazarını gezmeye karar verdik. Elif bana dedi ki yani bir semt pazarı gibi bir şey kuruluyormuş çarşıda. Onu gezeceğiz. Kapalı marketleri var, onları gezeceğiz. Indoor market diyorlar burada. Bir halı pazarı varmış galiba. Orayı gezeceğiz. Bakalım Birmingham'dakiler ne alıyor, ne satıyor. Hani pazarları nasıl, bizimkilerle benzerlikleri, farklılıkları nasıl? Onları görelim. Hadi gidelim. Burası bizim semt pazarlarına benziyor. Bak bağırıyorlar. Birmingham'da yaklaşık %50 İngiliz yaşıyormuş. Asyalı yani Pakistanlı ve Hindistanlı nüfusu nüfusun %27'sine yakınını oluşturuyor. %9-10 kadar da şey var, Afrikalı var. Ve kalan kısmı da diğer ülkelerden, diğer milletlerden, diğer etnik kökenlerden diyebilirim. Ay çileğin güzelliğine bak. İngiliz çilekleri çok meşhur. Böyle bunları kutulara koyup satmaları da bizim pazarlara beş basar. Mango Pakistanlıların çok sevdiği bir şey. Bazı yemeklerine de katıyorlar zaten. Yemek ve içeceklerinde bol tükettikleri bir şey. Bu şey blueberry diyorlar, mavi yemiş deniliyor bunlara. Geçenlerde Talha videosunda izledim. İnegöl'de bir yerde çok güzel blueberry'ler yetiştirildiği söyleniyor. Pazarın kıyafet bölümüne geldik. Burada böyle başörtü tarzı şeyler var. Burada Pakistanlı teyzeler çok olduğu için etekler, çocuk kıyafetleri var. Şöyle çocuklar için askılı bir şeyler var. Afrikalı teyzeler için kıyafetler var. Başka tezgah. Burada da ne alırsan 2 pound. Burada ne varmış? Tight varmış. Şöyle tişörtler var 2 pound'a. Şöyle bir kamuflaj tight gibi pantolon gibi bir şey var. Şu arkada elbiseler var. Tanesi 3.99'muş. İki tanesi 7 pound'muş.
Çocuk kıyafeti. 4.99'a tişörtler var. Şöyle bir şeyler var. Ayakkabı. Şu şişeler 6 poundmuş daha önce, 1,5 pound'a düşürmüşler. Bu kaç para? Oo, çok güzelmiş. O Evans'mış. Evans burada şey mağazası. 28 poundmuş eski fiyatı. Büyük beden mağazası. Şimdi burada bir indoor market var, yani kapalı pazar yeri gibi. Şöyle bir saatle karşılaştım. Çok hoşuma gitti. Onu çekeyim istedim sizin için. Şöyle bizim şey gibi, hani kapalı çarşılar gibi ama burada et, süt, her şey satılıyor. Şuradan ileriden bir 2-3 tane magnetle bir tea towel aldım. Bakalım burada ne var? Bunlar kapanmış zaten çoğu. Burada bir balıkçı var. Allah'ım, burası ne kadar pis kokuyor. Aa, bak burada ne varmış. Burada Müslüman çok olduğu için bak dükkanın adı Fresh Fish. Allah Ditta. Lest we forget. Unutursak kanımız kurusun. Kasaplar. Çin manavı. Evet, burası da dünyaca ünlü halı marketiymiş. İçeriye bir girelim bakalım neler varmış. Halı market diye girdik. Züccaciyeci çıktı la, bu ne? Gene öbür indoor marketle aynı sanki burası. Burada iş kıyafetleri satıyorlar. Kumaş var. Bakalım burada neler var. Aa, kumaşlara bak ne güzel. Burada dediğim gibi Hintli, Pakistanlı o kadar çok insan var ki. Çiçekler. Cincikli boncuklu şeyler. Aman Himalaya şeyleri. Himalaya tuzundan lambalar. Burada ne varmış? Kurdele murdele sarf malzemeleri varmış. Şöyle. Şunlara bakalım. Vintage. Buralarda da vintage kıyafetler varmış. Ablacığım çekil bakayım. Anam, şunun güzelliğine bak.
Çantası gibi.
Çok güzel. Hah, bunlar da Jamaikalı. Hacı abla çekil bakayım. Hah. Ve halılar nerede?
Halıcı yok. Burada da koca karı gecelikleri var. Üstüne de şapkaları koymuşlar. Şurada da böyle çoraplar moraplar var. Burada da böyle bir rengarenk dükkan buldum. Afrikalı herhalde bunlar. Öyle görünüyor. Şunlar ne? Küpe. Takılar var. Bu neymiş? Gene kumaşçıya çıktık. Burada tütsü bunlar. Ama bunların kokusuna ben kaldıramıyorum. Öf, çok kokuyor. Tıkandım. Anam hacı yağı gibi her taraf kokuyor. Ne güzel şeyler var. Burası da telefoncu. Köpekler var. Ne bunlar? 1 pound metresi mi? Ha, metresi 1 pound. Bridal satin diyor. Şey şunlara diyor. Bunlar döşemelik kumaş. Gelinlik, gelin şey diyor. Sateni diyor. Bu ne kadar renkli şeyler. Aa, bo, cincikli boncuklu. Şunlara bak. Henüz halıya rastlayamadık. Yünler var. Demek ki burası eskiden halı marketiymiş. Sonradan bu şekil çeşitlendirmişler. Burada da gene böyle saf malzemeleri var. Aa, eskiden ben ne çok alırdım bunlardan. Fermuarlar falan. Kumaşlar, donlar. Aynı yere çıktık sanırım. Yok, farklı bir yerdeyiz. Şimdi buraya bir mistik dükkana girdik. Burada böyle budalar mudalar var. Değerli taşlar var. Yüzükler, takılar var. Bakın. Burada böyle taşlar var. Şöyle mistik şeyler var. Böyle değişik masaj yağları, Himalaya tuzları.
Buradan komşuma hediye aldım. Bir şey daha aradım aslında. Şöyle minik Budha gibi bir şey bulsaydım alacaktım. Bir arkadaş var, o da istedi. Ama kocaman o vitrindeki Budalardan da alıp götüremem. Tabii Birmingham'dan Cardiff'e. Cat's eye diyor. Bak, kedi gözüymüş bu taşlar. 1 poundmuş. Fatma'nın elini gördünüz mü? Benim komşu bunları seviyor. Burada böyle tütsüler falan var. Şöyle mini budalar var. Arkadaşımın istediği şu kocaman Budha var ya şurada, onu istiyor. İşte buldum. Evet, tam olarak onun istediği. Şimdi bunu ona hediye olarak alacağım. Tamam, hadi gidiyoruz kasaya şimdi. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizinle Birmingham'ın pazarlarını gezdik. Halk pazarını gezdik, semt pazarını gezdik. Bizim Türkiye'dekilere benziyordu. Kapalı çarşısını gezdik. Kapalı çarşıda yani halı marketi diye girdim. Pek bir halıya rastlayamadım. Videonun içinde de bahsettiğim gibi. Gene de çok yorulduk. Şimdi kahvemizi içtikten sonra otele doğru devam edeceğiz. Bu arada işte Budha heykeli bulduğum için arkadaşıma çok memnun oldum. Kızın böyle bir hani Budha koleksiyonu var. Geçenlerde bana hepsini tek tek atmıştı. Böyle değil, oturan Budha, hoplayan Budha. <laughs> Çok seviyor Budaları. Onun küçük böyle hani mobil Budha aldım ona. Öyle diyeceğim yani. Bunu suya koy büyüyecek diyeceğim. Yani o benden büyüğünü istemişti. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Bay bay.